Evet değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün çok hususi bir gün, kadınlarımızı ifade eden 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Burada kadın kardeşlerim var, basın mensubu kardeşlerim var. Onların şahsında bütün kadınlarımızın günlerini kutluyorum. Aslında onlara bir günü hasretmek çok yanlış bir şey. Her gün onları ifade ediyor çünkü onlar analık gibi bir yüksek kavramı tarif eden olgudur. Her gün onlarındır. Israrla altını çizerek hep söylüyoruz biz. Ana Cenab-ı Hakk'ın rahim sıfatını ifade ediyor. Yani sevgiyi, muhabbeti, kaliteyi, niteliği. Eğer dünya, kainat sevgi üzerine inşa edilmişse bunun öbür anlamı şudur. Kadın yoksa dünyada yoktur, kainatta yoktur. Öyleyse kadının oturduğu zemin sevgi zeminidir. Öyleyse onlar bizim için efendim asla ihmal edilemez değerlerdir ve onlarla her hal ve şart altında iftihar ediyoruz analarımızla. Bize hayatı tarif eden onlar zaten. Anneler, kadınlar. Öyleyse kadına şiddet kavramını duyduğumuzda insanlığın dışında bir efendim gelişmeyi tedavi ettiriyor. Yani kadına şiddet varsa orada insanlık yok demektir. Birisi kadına şiddetle iştigal ediyorsa o insan değildir deriz biz. Çünkü kadın insanın en mütekamil halidir. Buradan dolayı kadına şiddeti, kadına şiddetle iştigal edenleri şiddetle telin ediyorum, kınıyorum. Ve bugün bize yeniden insan olduğumuzu, yeniden yüksek değerleri sahiplenmemiz gerektiğini, kuşanmamız gerektiğini hatırlatan gün olsun diyorum. Ve bugün yüksek analarımız var, isimlerimiz var. Yani tarihimizde esaslı not düşmüş isimler var. Ben Erzurum milletvekiliyim. Nene Hatun bunlardan birisidir. Kara Fatma bunlardan birisidir. Analarımız bu kıvamda olmuşlardır. Şu toprakları vatan yaparken bizim Hayme Hatunların yaptıklarıyla neşv-ü nema bulmuş hal vardır orta yerde. Onun için de samimi söylüyorum, bütün içtenliğimle söylüyorum, bir insan olarak söylüyorum ki kadın dendiğinde esaslı bir duruşa geçmek lazım, esas duruşa geçmek lazım, temennayla yaklaşmak lazım, saygıyla yaklaşmak lazım. Biz de bu kabilden hep hareket ettik. Hususen AK Parti bağlamında siyasi zemindeki duruşumuz anlamında birkaç not düşmek istiyorum. Bizimle beraber kadın hayatın her sahasında çok daha mütebariz hale geldi. Çok daha özel yer edindi. Çok daha efendim belirgin bir pozisyon aldı. Daha önce nasıldı? Biz gelmezden önce kadınları sırf fiziki yapısından dolayı, sırf üzerinde taşıdığı bir takım enstrümanlardan dolayı, başörtüsü diyelim işte, evine hapsetmeye çalışan bir anlayış cariydi, hakimdi.
İnanç sadedinde biz kadınlarımızın önünü açtık. Şimdi başörtüsüyle devlete katkı sunan, insanlara katkı sunan, hayatın her alanına lezzet katan analarımız var, kadınlarımız var. Bu AK Parti ile beraber neşvü nema buldu, açığa çıktı, aşikar oldu. Bundan dolayı da ben biliyorum, kime gitsek kadın bağlamında söylüyorum, bize müteşekkir olduklarını söylüyorlar. Ve bizimle ilgili daha önce oluşmuş bir önyargı ya da özellikle bir ezber dillendirmesi söz konusuydu. Hayatı daraltacak, kendilerinden olmayanlara hayat hakkı tanımayacak gibi bir ezber. 18-19 yıldır iktidardayız, tam tersi oldu. Başta kadınlarımız olmak üzere. Kim varsa, efendim hayatı kim tarif ediyorsa, inanç sadedinde olsun, efendim kimlik sadedinde olsun, etnik kimlikten bahsediyorum. Yahut ne bileyim hangi sahaya gitseniz bir özgürlük zemini açtık. Dolayısıyla da müşteki yoktur. Sadece ve sadece ezber dayatanlar var. Özellikle ideolojik pencereden bakanların yaklaşımları vardır. Milletimiz de bu hali gördüğü için 19 yıldır vazifede bizi tutuyor. Allah'ın izniyle daha daha uzun yıllar tutacak. Çünkü milletin her rengine aşık, milleti her haliyle seven ve milletini dünyada başka milletlerin önüne faul yapmadan geçirmeye çalışan bir yapıyı ifade ediyoruz. Kadınlar Günü'nde özellikle bunları burada not düşmek istiyorum. Bir başkası arkadaşlar, şurada parlamentoda vazife yapan 3 dönemdir birlikte görev yapıyoruz kendisiyle. 25, 26, 27. dönemlerde. Dahası Plan Bütçe Komisyonu'nda müşterek çalıştığımız, komisyon üyeliğini beraber yaptığımız eşsiz bir isim vardı, kadın, Ayşe Keşir hanımefendi. Malumunuz olduğu üzere şimdi AK Parti Kadın Kolları Genel Başkanı olarak seçildi bugün. Kendisine çok büyük başarı diliyorum. Zaten başarıyı ifade eden bir isimdi ve bir başka tarafı vardı. Basın sektöründen birisiydi, yayıncı birisiydi. Dolayısıyla bu yönüyle de yayıncıların da iftihar edeceğini bildiğim bir kardeşimizdi. Göreceğiz ki ilerleyen zaman zarfında Kadın Kolları Genel Başkanı olarak ciddi gayretler koyacak, örnek gayretler koyacak. Ondan önce vazife yapan Selva Hanımefendi, Selva Çam Hanımefendi. O da önemli hizmetler yaptı. Ona da müteşekkiriz. Yaptığı hizmetler çok eşsizdi. Ve onun yönetiminde olanlar, yönetimindeki kadınları da ben tanıyorum. Yani 6 yıllık bir serencamı vardı. O süreç içerisinde kim görev almışsa hepsi vazifesini bir hakkın yerine getirmiştir. Dahasını söyleyeyim, bugüne kadar AK Parti Kadın Kolları'nda kuruluşundan bugüne kim vazife yapmışsa iftihar edebileceğimiz bir kıvam koymuştur. Hep göğsümüzü kabartan, hep böyle efendim başı dik gezmemize vesile olan kardeşlerimiz oldu.
Bu vesileyle onlara da kim görev yapmışsa hepsine müteşekkir olduğumun altını çiziyorum arkadaşlar. Ve tekraren bugünü 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü yüreğimden kopup gelen muhabbetle kutluyorum ve kadınlarımıza saygı sunuyorum. Sual varsa sual alabilirim arkadaşlar.
Efendim, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Pervin Buldan ve Sayın Meral Akşener'le ilgili paylaşımı uzunca bir süredir tartışılıyor sosyal medyada da. Sizin bu konuya ilişkin değerlendirmeniz ne olacak?
Şimdi şöyle, Ekrem İmamoğlu aslında bir hakikatin üstünü açıyor. Birileri zımni, örtülü, kapalı, efendim olanı saklamaya çalışırken Ekrem İmamoğlu orta yerdeki bir ittifakı aşikar ediyor. Yani o paylaşımı Pervin Buldan ve Meral Akşener hanımefendilerle ilgili yaptığı paylaşım bunu içermektedir. CHP, HDP ve İYİ Parti ittifak etmişiz, müttefik durumdayız anlamına geliyor. Dolayısıyla bu yönüyle Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı şey doğrudur. Yani efendim kapalı kalsın, üstü kapalı yürüyelim, insanları aldatalım anlayışından uzak durmaya çalışan bir tarzdır diye düşünüyorum. Ekrem İmamoğlu, bir daha söylüyorum, altını çiziyorum. Attığı bu tweetle, yaptığı bu paylaşımla, efendim bu kutlamayla şunu yaptı. CHP, HDP ve İYİ Parti müttefiktir, müşterek hareket ediyordur anlamını aşikar etti. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.